Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
I do.
Zoe'nin hikayesi zaten çok duygusal.
I don't know.
Benim de duygularım had safhada şu an. Videonun son bölümünde hüngür hüngür ağlarsam <laughs> şaşırmayın.
Seems friendly.
Acaba kardeşinin ölümüne Zoe mi şey oldu, sebep oldu? Bir yandan oyunun bitmesine üzülüyorum. Bir yandan da birbirimizi kesip öldürmeden şu oyunu bitirdiğimize sevineceğim yani.
Here it comes!
Oy.
Yandık, biz buraya hayatta geçemeyiz bak, ben söyleyeyim.
Şunları kıracaktım ya.
Ya onları kırmayacağız, şu kancaları geçireceğiz ya.
Sen gelmiyorsun.
Oğlum ben öndeyim zaten. Ben nasıl gelmiyorum ya?
Öndeki benim.
Öndeki benim.
Bak.
Yeşil olan benim, mavi olan sensin.
Bak bir dakika. Hayır. Sabit dur. Bak ben ay, yukarı aşağı hareket ediyorum bak.
Just someone who loved you from the start.
Bence annesi babası.
Someone you need to call often.
Değil mi? Bir kadın bir erkek hem de.
Mom?
Aa.
Dad?
Aa, anlamadı.
Always
Çalıp salak. Ağzına girdik.
Oh, what have I done? What have I created? Don't blame yourself!
Bademcikleri şişmiş.
Let go!
Geber.
Over
<laughs>
Oğlum
my
Hala my machine diyor.
makineyi düzeltsene. Hapiste geçecek bütün ömrün oğlum.
body!
Salak mısın sen ya?
Bloody hell! No way!
I told you down here, I'm the one that makes the rules.